Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani One Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız portala kadar gelmiştik. Şöyle. Ve yavaş yavaş gelişmeye devam ediyorduk. Şimdi adam güzel büyüdü ama yani çok fazla tek yönlü büyüdü. O yüzden yani o portalın <laughs> ucunda da üzücü bir şey var. Sadece diğer adamların dünyalarına gidebiliyormuşum. O da <laughs> üzücü bir deneyim oldu. Bu altın cevheri. Are you sure about this? Neyse devam edelim. Yani ahşap baltam, yani kazmam, her şeyim var. Ama yani bunların artık mirası doldu. O yüzden onları şöyle koyalım. Kılıçtır, bilmem nedir. Şunları şöyle. Dur, ben bunları galiba evet, ben bunları envanterime alıyorum yarım saattir. Çok saçma bir durum. Ya böyle bir de hepsini tek tek geri koymam gerekecek ve ben bu koyma işleminde hiç başarılı değilim. Öyle diyeyim yani size. <clears throat> Yani daha hiç canım azalmadığı için oyunda aşık şey de yok tam olarak. Hiçbir şey, hiç yemeğe ihtiyacım olmadı. Ya var da ben bilmiyorum. Çünkü bir anda böyle çat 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 hasar yemeye başlıyoruz. Devam edelim yavaştan. Şöyle hemen baltayı alıp löpçük. Ya bu oyun aslında çok eğlenceli bir şey ama yani birazcık gelişince böyle çok eğlenceli oluyor bu. Bu sefer ya şu ne ya? Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Ya ben niye hep aşağı düşüp duruyorum? Geçen videoda da hatırlarsanız sürekli aşağı düşmüştüm. Şimdi benim hiç demirim var mı? <coughs> Yokmuş, çok güzel. Bu arada size görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şöyle devam edelim yavaştan. Da dur. Şöyle yavaştan devam edelim. Ah, dur. Ben ay elim ayağım birbirine girdi. Ben hemen yeniden doğup geliyorum. Bekle. Arkadaşlar hemen doğup geri geldim. Şöyle devam edelim. Ya şu arkadaşlar bilen varsa gerçekten yorumda yazsın. Şu yani maden ne veya artık her neyse o ne? Ya çünkü merak ediyorum ve ne olduğunu da bilmiyorum yani. Boşu boşuna zamanımı alıyor. Neyse şöyle devam edelim yavaştan. Sandıklar varmış gibi bakamadım ki. Hemen şöyle bakalım. Ha. Galiba gene buğday varmış. Çok fazla. Buğdayımız oldu.
Neyse ya, birazcık da diğer adamların adasını gezelim. Daha sonra kendi adamıza geri dönebiliriz. Bakalım. Mesela bak. Benim portalım şu ya. Benim portalımın tam karşısındaki adada ne var? Çünkü bakıyoruz böyle ünlü en iyi oyuncusu falan. Şöyle hop. Hop. Atladım. Yuh kanka, ne kadar çok şeyim var. Sandığım var. Aa, aşağı düştüm. Neyse şimdi yeniden doğacağım. Şöyle devam edelim. Aslında diğer şeyler almaya pek gerek yok. Yani odunu bile bunları çok rahat kazabiliyorum. Kazmamla. Önümüze gelenin geçeni kazıyoruz valla. Şöyle birazcık da dışarı göreceğim kendime. Ne <laughs> yatağı kırdım, bekle. Nasıl oldu? Şimdi adayı birazcık genişletelim bence. Çünkü ada çok küçük boyutta. Yani yeni başladığım için olma olasılığı yok. Büyüteceğiz. Bu arada böyle yapı yapmak daha kolay gibi. En azından şöyle yan yan. CTRL S. Yo, böyle yapılmaz ki bu yapı. Çok zor. Niye hareket edemedim ya ben demin? Demin. Yok yok, ben böyle yapamayacağım yapıyı. Şöyle. Sanırım çok tehlikede duruyor. Hah, şöyle çok güzel bir açıdan. Löpçük, löpçük, löpçük. Şu anda gayet güzel oluyor. Acaba duvar mı örsem? Ufak bir duvar örülebilir aslında. Ne diyorsunuz? Bence öyle.
Böyle duvar dediğim de yani ufacık bir şey. Şöyle şuradan da 3 blok çıksam. Tabi bunlar yerini değiştireceğim. 1, 2, 3. Yeter mi sanmıyorum. Evet, yetmedi. Hop. Şöyle yatak nerede? Dur, yanlış yere bastım. Yatak nerede? Oğlum yatak nerede? Yatağı ne yaptın? Bu kalas bu. Oğlum yatağa ne oldu? Yatak nerede? Ne? Abicim yatak nereye gidebilir? Nasıl? Ya nasıl yatak gidebilir? Ya nasıl olur? Ya yedim mi ben bu yatağı? Çakılmış orada ya. Öğren. En gereksiz blue. Oğlum nereye gitti bu? Ha, burada. Tövbe tövbe be. Ne yaşanıyor? Ben görme oldum. Lan. Ay yine yanlış koydum. Elim kaydı. Şimdi benim birkaç tane daha durum var. Birkaç tane daha dediğimde 5 tane. Ve bu da son. Bitti. Çakıl. Oha, elmas! Elmas mı geldi? Elmas! Cam göbeği kalaslar mı? Elmas mı? Abam, elmas abam. Oh be, elmasım oldu be. Tabii onu şimdi kullanmayacağım. Ne çıkacak? Aa, açık mavi yatak. Ben maviyi severim, o yüzden alacağım. Altınları da alalım. Olur, yeriz. Hiçbir şey yapmasan bile altın şey yaparsın. Altın elma falan yaparsın.
Hadi. Aha, bir tane daha elmas geldi. Demirdir. Oo, elmas. 3 tane elmasım oldu. Ve demirim de var bayağı bir. Neyse neyse, şöyle gelebilirim. Sıkıntı olmaz. Şundan yap. Ya ben tahta kılıç yaptım. <laughs> Şimdi aç bakalım. Çubuğum yok. Hayır, çubuğum yok. Ya şimdi elmas kazma yapacağım ama odunum yok. Ya abicim olmaz olsun ama böyle iş ya. Başlarım ben böyle işe. Elmas malzeme yapacağım. Odunum yok. Ne kadar saçma bir şey. Hayatımda ben bu kadar saçma bir olay görmedim. Ha bu ne? Bat mi? Ehmetmiş. 9 tane sandık. Ne yapacağım ben 9 tane sandığı? Sorması ayıp beyefendiciğim. Ya ne çakılımız varmış. Hadi ya. Odun yok mu abi? Ya odun odun. Yok. Yok diyor. Yok diyor, beni sinir ediyor. Ya odun istiyorum. <laughs> Odun odun, o kadar zor bir şey mi bu adam? Odun ver bana, karaş döşeme verme. Aha, palmiye fidanı. Çok çok güzel. Tam da ihtiyacım var. Hemen şunu al şöyle. Şunu koy şuraya. Biri mi geldi? Evet, biri geldi. Şöyle. Gerçi toprak var mı zaten zeminde de boş ver. Hop. Hop hop. Şöyle. Düşme çok güzel. Tamamdır. Şuraya dik bakalım bunu. Dava diva diva da. Dava diva diva da. Ya bu arada nasıl hala odun yok? Bunun büyümesini beklemek zorunda kalmam herhalde. Umuyorum ki.
Ya ben bileydim onu daha erken ekerdim ya. Ben bilmiyordum ki. Şöyle patır patır her şeyi kazıyorum da obsidyen mi? Kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Evet, kırılmıyor, o bedrock galiba. Ha, bu obsidyen, şimdi anladım da odunum yok. <laughs> Odunum yok, o kadar saçma bir durum ki. Abi buradan artık duvarımdan kazacağım ya. O kadar saçma ki. Ya abi altı üstü bir elmas. Gerek kalmadı. Gerek kalmadı, tamam tamam. Sıkıntıya gerek kalmadı. Ağacım büyümüş. Oğlum ne oldu orada? Burada ne var? Galiba orada cam var. Ben cam yapmadım. Boş ver, sorgulama. Şöyle. Tamamdır, hemen şunları. Ha, inşallah düşür bu tohum. Çünkü ben böyle kesince. Aa, olduğu yere tekrar çıkartmış bile. Adamsın be. Koç. Şimdi. Aha da elmas kazma. Gel bakalım buraya. <clears throat> Hop. Bir de demir balta yapacağım ben artık ya. Yap bakalım. Aa bakalım nerede o benim demir baltam? Ay taşı. Gazması değil. Da ben altın, ha burada. Şunu al bakalım hemen. Şunu da koy şuraya. Tamamdır. Hemen elmas kazmanı al bakalım. Evet abi, obsidyenmiş. Doğru tahmin. Abi demir kazmayla zaten hızlı kazıyordum. Bunda ne kadar hızlı kazacağımı düşünemiyorum bile. Baksana oğlum, kazmam 12 seviye oldu. Ay şunların kırılması izlemek yalnız çok rahatlatıcı bir his. Şöyle hızlı hızlı kazalım bakalım. Demir, durulur, şurada hepsi geliyor.
Şimdi hemen biraz da diğer adamların adalarını gezelim. Çünkü merak ediyorum ya, ne yapıyorlar? Ne diyorlar? Bak bu yanımdaki adam ne yapmış mesela. Oo. Buradan çıkış yok diyor. Bu imayı veriyor bize. Kendileri. Ben de karın. Bir saniye, ben blok koyabiliyor muyum burada? Büyük ihtimalle evet, hayır. Şuraya falan. Aa. Yok. Yok diyor. Ama güzel bir adası var galiba adamın. Burada adam saldıramıyorum değil mi? Evet. O adamın elinde ay taşı var. Allah, öldürürsem öldürürüm. Adamın ne zırhı var? Ama ya niye herkes böyle duvarlar, setler inşa etmiş? Ben geri gidiyorum aga. Sinirim bozuldu. Bak ya. Bu direkt gökyüzünü bile görmemize izin vermiyor. Şöyle aşağı gitsem. Nasıl geri çıkacağım? Beyefendi. Hiçbir şey perver bir adam dermiş. Ama ben kaldım burada. Ne yapacağım? O hayattakinin kimi? Hiçbir şey anlamadım. Ya abi olmaz olsun böyle iş. Arkadaşlar ben bir çık gir yapıp geleceğim. Hemen bekleyin. Hemen bekleyin. Ben hemen çıkıp gireceğim. Bekleyin. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Şöyle. Şimdi elmas kaşmamla beraber benim bir tanecik devam edelim. Ha bu arada arkadaşlar. Ha, doğru. <laughs> Bir an geçen video zırhları yapmadan kapattım diye hatırladım da zırhları yaparak kapatmıştık. Şimdi hatırladım. Şöyle bir sürü bir sürü blok kıralım da niyeyse hiç değerli madenler çıkmıyor. Elmastır. Ne bileyim. Altındır falan. Ya ben mi görmüyordum?
Aha, kış aşamasına da geçtik. Bakalım. Ya ben mi görmemişim? Keşke ben görmeseymişim. Bir tane de obsidyenim var. Ekmek yiyeyim bari. Yiyeyim. Ne olacak? Yedim. Ne oldu? Mesela hiçbir şey olmadı. Bence şu ağacı da kesip şöyle yeni demir baltamla videoyu yavaştan bitirelim. Bakın bu şöyle kırsam ben birkaç tane şeyini çıkacak mı? Ha, çıktı. Aha, bir tane daha palmiyem oldu. O zaman hemen benim toprağım olması lazım değil mi? Ay. Toprağım olma. Ha, varmış. Şu altınları niye pişirmiyorsun dersen hiç ihtiyacım yok. Ondan pişirmiyorum. Ya boşu boşuna kömür harcamak olmasın. Şöyle, aa bak şurası da benim arka bahçem bak mesela. Mesela. Şöyle arka bahçemde bir sürü bir sürü ağaçlar var böyle. Çiçek böcek sümük böcek. Hop hop. Dur D'ye basacağım. Ay düşüyordum. Şöyle. Direkt şuraya gidip hepsini pat pat koyabilirim. Hop. Güm. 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 Son 5 toprağım. Tamam, şimdi bitti zaten. Şöyle şunu şuraya ektim mesela. Bence gayet güzel oldu. İzlediğiniz için de bize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça. Dur, böyle, böyle bitirmeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle. Hadi bye bye gençlik.